Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Perşembe günü Ukrayna'ya gidiyor. Ukraynalı mevkidaşı Zelensky ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le kritik bir görüşme gerçekleştirecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Zelensky ve Guterres Ukrayna'da bir araya gelecek. Masada tahıl koridoru var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on sekiz Ağustos Perşembe günü Ukrayna'ya gidiyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Erdoğan, Lviv kentinde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelensky ile üçlü bir görüşme gerçekleştirecek. Söz konusu görüşmede Ukrayna tahılının dünya pazarlarına ihracının artırılarak sürdürülmesi ve Ukrayna-Rusya savaşının diplomatik yollarla sona erdirilebilmesine yönelik atılabilecek adımlar ele alınacak. Erdoğan'ın Ukraynalı mevkidaşıyla yapacağı ikili görüşmede de Türkiye ve Ukrayna arasındaki ilişkiler tüm yönleriyle değerlendirilecek. Guterres'in ise kritik görüşme sonrasında İstanbul'daki Tahıl Koordinasyon Merkezi'ni ziyaret edeceği açıklandı.
Siz bir otel arazisini kırk dokuz yıllığına kiraya veriyorsunuz değil mi? Üstüne bir de teşvik veriyorsunuz. E niye size kırk dokuz yıllığına verilmez? Şart koşarsınız, dersiniz ki bu işi yaptığı sürece kırk dokuz yıllığına veriyorum. Ya devlet kazanacak. Vatandaş kazanacak. Siz kazanacaksınız. E siz kazandığınız gibi zaman diğerleri gibi paranızı Londra'ya falan götürmeyeceksiniz. Manadalarına götürmeyeceksiniz. Kendi ülkenize çalışıyorsunuz. Üretim yapıyorsunuz. İstihdam yaratıyorsunuz. Bakın, övünerek söylüyorsunuz. Çalışanların yüzde yetmiş beşi kadın diye bu çok sıradan bir olay değildi. Yani sektörün kadına verdiği değeri, kadının da sektör için ne kadar uygun bir alan olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla o çerçevede bakmak gerekiyor. Ee, çok kıymetli bir ürün süs bitkileri. Değerli arkadaşlar, zaten çiçekle tanışmaya kimse yok. Yani doğum gününden ölüme kadar, yani insanın doğumundan ölümüne kadar acı günlerinde de, sevinçli günlerinde de bir şekliyle elimizde bir buket çiçekle veya bir çelenkle bir yerlere gidiyoruz. Dolayısıyla üretilmesi gerekiyor. Geniş kitlelerin talebi var. Bu talebin karşılanması gerekiyor. Mümkünse bütün ürünler keşke Türkiye'de üretilebilse. O da yeri ve zamanı gelince üretileceğinden eminim. Bir şey söylediniz, ben onu ilk kez e, duydum. Katma değer vergisi çeşitliliği. Yani her bir e, ürünü, aynı ürünü diyelim ki kamunun bir kuruluşundan aldığınızda yüzde bir, sizden aynı ürün alındığında yüzde on sekiz K D V. Bu çok çarpık bir şey.
Tabii. Mesela başkanım şöyle, FÜYAP mesela, biz Süs Birliği'ne bağlıyız.
Bunu
FÜYAP, Fidan Üreticileri Birliği bir meyve ağacını Yüzde sekiz ya da bir.
evet.
Yüzde bir. Bir. Birle satarken aynı ürünü biz üretiyoruz burada on sekiz.
Evet. Siz ürettiğiniz zaman yüzde on sekiz. Evet, düzelmesi lazım bunun. Düzelmesi lazım. O konuda da üzerimize düşen görev varsa onu yaparız. Arkadaşlarımız da dillendirebilirler. Tarım Bakanlığı'nda bir daire başkanımız bile yok diye.
Kanun teklifi verdik efendim bunun düzeltilmesiyle ilgili.
Evet, düzeltilmesiyle ilgili verdik diyor gene sizin arkadaşınız, evet, evet. <laughs> Bizim milletvekilimiz. Bizim için çok evet, çalışıyor. Ee, Tarım Bakanlığı'nın yeniden yapılandırılması lazım. Bu Tarım Bakanlığı'yla tarım işini çözemezsiniz. Daha doğrusu bütün bakanlıkların, daha bir adım daha ileriye atayım, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki bütün yapısal kurumların yeniden inşa edilmesi lazım. Yeniden. Ahbap çavuş ilişkisiyle bu işler yürümez arkadaşlar. Akrabam, yakınım, dayım getireyim bunu daire başkanı yapayım. Ya Allah aşkına. Arkeoloğun Merkez Bankası'nda ne işi var ya? Güreşçinin banka yönetim kurulunda ne işi var? İşi layıkıyla yapacak olan kişilere vereceksiniz. Çünkü siz de muhatap olduğunuz zaman sizin derdinizi anlayabilecek bir adam olması lazım. O alanda hiç ilgilenmemiş, siz dert anlatıyorsunuz. Bilmiyor ki. Derdi bilmiyor yani. Dolayısıyla yeniden yapılanması lazım. Toprak Koruma Kurulu üyeleriyle ilgili.